Allah aşkına söyle, nerede Cüneyt?
Bilmiyorum. Senin adını duyunca kaçtı gitti işte. Nöbetçin mi, bekçin mi olacakmış bir şey. Anlamadım ben de, kafada gidik.
Ne dedi? Tam ne dedi?
İşte nöbetini tutamadım mı dedi ne bir şey.
Biliyorum ben onun yerini.
Elim ol, kurtar beni. Sonum ol. Dilerim
Neden geldin sen?
Sen istedin diye geldim.
Takip etme.
Neden?
Hayyam dedi diye yeryüzünü gül bahçesine çevirmekten daha güzeldir bir insanı sevindirmek. Bin kişiyi azat edenden daha büyüktür bir hür insanı iyilikle kul edebilmek. Zeynep.
Cüneyt, akıl konuşursa kulak duyar.
Tamam.
Beni tanımadın mı?
Sizi tanıyan bir daha unutmaz. Deme Zeynep'e.
Lakin kalp konuşursa kalp görür.
Zeynep.
Benim de kalbim görüyor. Hissediyorum.
Zeynep beni bekle. Yalnızlığını mutlaka değiştireceğim. Zeynep beni bekle.
Dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan.
Mutlaka döneceğim.
Dursun zaman, kalsın yerin derinlerinde saklanan.
Söyle. Kim önleyebilir buluşmamızı?